Bir çağrı yapayım. Diyanet İşleri Başkanlığımıza bir çağrı yapayım. Diyanet İşleri Başkanlığımıza net olarak açık bir çağrı yapıyorum. Allah rızası için. Halil Konakçı hocamızı biliyorsun. Halil Koca Konakçı hocamız bir camide vaazlar veriyor.
Evet.
İmamet ediyor. Orada imamlık yapıyor bildiğim kadarıyla. Namaz kıldırıyor mu bilmiyorum ama vaazlar veriyor. Güzel bir hatip.
Yani Türkiye'nin muhtelif illerine davet alıyor gidiyor, evet.
Evet. Allah rızası için Diyanet İşleri Başkanlığı'na sesleniyorum. Bu adamı görev yaptığı o camide konuşturmayın abi. Çok net konuşturmayın. Göre- Halil, bak net konuşuyorum. Halil Konakçı Hoca Efendi'yi şu an görev yaptığı camide konuşturmayın kardeşim.
Neden hocam?
Niye? Çünkü bak böyle hatip her zaman gelmez bizim ülkemize. Adam muazzam bir hatip. Ne konuştuğunu, nasıl konuştuğunu, ne zaman konuşacağını ve ne şekilde konuşacağını çok iyi biliyor. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığı olarak sen al bu hatibi, senin bünyende sadece hitabet sanatını kullanarak insanları bilinçlendirmek için sen gönder. Şu anda bildiğim kadarıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görevlisi olarak devam ediyor. Ama sadece camisinde bu vaazı gerçekleştiriyor. Özel davetler olursa o zaman gidiyor bildiğim kadarıyla. Niye böyle olsun? Tekrar söylüyorum. Onu kendi camisinde konuşturmakla kalmasın. Sizin nezdinizde, sizin himayenizde, sizin organizasyonunuzda o büyük büyük organizasyonu yapıyorsunuz ya. Onlar da konuşsun bu adam ya. Böyle adamlar inanın gelmiyor abi. Gerçekten veli nimet bu adam. Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca'yı biz çok niye sevdik? Bizim gibi konuşuyor çünkü. Halk gibi konuşuyor. Halil Konakçı Hoca Efendi de böyle. Halk gibi konuşuyor. Halkın anlayacağı dilden konuşuyor. Biz bize benzeyeni severiz. O nedenle böyle bir adamı harcamayın kardeşim. Sahip çıkın. Sadece o kendi camisinde konuşmasın. Sizin organize ettiğiniz büyük toplantılarda konuşsun. Gerçekten böyle hem bilgisi hem de hitabet gücü olan kişiyi bulmak zor. İnşallah Halil Hoca'yı böyle daha büyük yerlerde, daha büyük organizasyonlarda görürüz.